Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz size.
Gönderiyoruz.
Bugün arkadaşlar, bugün günlerden ne?
Pazar.
Pazar. Yani bugün tatilin son günü.
Yarın okul başlıyor.
<laughs> Yarın okul başlıyor. Bakın şuracıkta bir çanta var. O ne çantası? Amine'nin okul çantası. Amine'nin okul çantasını şimdi hazırlayacağız arkadaşlar. Siz.
Arkadaşlar bakın burada benim kalemim var.
Evet, çok güzel bir kalemi var.
Bakayım.
Baksın Ertuğrul da baksın. Burada da Ertuğrul var. Benim elimde ne var? Matematikten ödevlerimiz var. Şöyle fotokopi kağıtlarımız var. Ve böyle bir ödev dosyamız var altta. Ödevlerimiz çoktu arkadaşlar. Ama biz üstesinden geldik değil mi Amineciğim?
Baba. Evet.
Çok az bir bölümü kaldı. Çok az bir bölümümüz kaldı. Şimdi böyle matematikten fasikülümüz var. Kendi kitaplarımız harici olan bir kitap bu. Tam 50 sayfa ödevimiz vardı arkadaşlar.
50.
Evet, yaptık. Sadece kaç tane kaldı? 4 veya 5 sayfamız kaldı değil mi Amine?
Ya da 3 kaldı.
Evet, Amine de bize hikaye kitaplarını göstersin bakalım. Tatilde okuması için verilen kitaplar vardı. Arkadaşlarıyla dönüşümlü olarak kullanacaklar.
Bak hastanecilik yapıyorum.
Evet, bir tanesi. Neymiş Amineciğim, ismini söyle bakalım.
Uykumu arıyorum.
Bravo arkadaşlar, gördünüz mü? Amine artık her şeyini kendisi okuyor, kendisi seçiyor.
Arkadaşlar bu kitap çok eğlenceli. İçeriğini göstereyim size.
Evet, kitabımızın ismi Uykumu Arıyorum arkadaşlar. Dönüşümlü olarak arkadaşlarıyla kullanacaklar. Şöyle biz bakalım mı üstten içeriğini? Yalnız resimleri çok güzelmiş. Böyle resimli kitaplar da çok daha keyifli oluyor. Değil mi Amineciğim?
Evet.
Böyle uyumadan önce muhakkak okuyoruz birlikte. En az 5 sayfada olsa okuyoruz.
Bir tane daha vardı galiba.
Evet, diğer kitabımızı da bulsun bakalım. Sizler nasılsınız çocuklar? Okumada nasılsınız? Güzel ilerliyor musunuz? Kitaplarınızı okuyor musunuz? Bakın Amine. Bakalım. Neymiş ismi?
Yaramaz sincap.
Parantez içinde Amine. <laughs> Olur mu? Olmaz. Amine çok akıllı. Bakalım onun içeriği daha renkli çocuklar. Tam böyle uyku öncesi kitabı. Bakın böyle hikayesi de çok keyifli. Rengarenk. Şimdi biz bu tatilde bunları okuduk.
Bir tane daha vardı.
Yarın götüreceğiz Amine, değil mi?
Evet.
Arkadaşlarıyla değiştirecekler. Şimdi çantamızı da hazırlayacağız.
Galiba bir tane daha vardı.
Ama ondan önce ödevlerimizi kontrol etmemiz lazım Amine. Sence ödevlerinde eksik var mı?
Bilmiyorum.
Bence yoktur. Sadece bir 5 sayfamız vardı. Defterde de her güne 5 cümle yazılacaktı. Onu da yaptık.
Bunlar da benim böyle bir tane kitaplarım var.
Evet, onlar da bakın böyle de bir fasikülümüzden yine bir şiir kitabımız var. Bunu da okuyoruz böyle ara ara. Bir tane de bakayım.
Burada ne yazıyor? Ben okuyacağım.
Sen oku bakalım.
Kurnaz kedi.
Evet. Yeni fasikülümüzün kitapları daha güzel çocuklar. Daha da böyle Rengarenk cıvıl cıvıl kitaplar. Evet, Amine çantasını hazırlamaya başladı.
Her yer kitapla dolu.
Her yer kitapla dolu. Kitap çok güzel bir şey. Kitapla.
Çanta da çok ağır.
Yarın biraz hafif olabilir Amineciğim.
Çünkü bunlar da var.
Evet, şu an ayarlamadık henüz. Onlar yeni kitaplarımız. Bakalım Amine ne yapacak şimdi. Bir de biz size Sonny Angel'ımızı gösterecektik. Ama bilin bakalım ne oldu?
Kaybettim.
Nasıl bulabiliriz Amineciğim onu? Düşün bakalım. Gerçekten Sonny Angel'ını kaybetti bu arada arkadaşlar. Bu bir şaka değil. Sonny Angel'ı bulamıyoruz.
Ben bulacağım.
Hadi sen bul da gel bakalım.
Tamam.